Tamam, o zaman dok sıra bende. Ben Serap Toyk, on sekiz yaşındayım. Bu ben.
Oha karım, ne kadar güzelsin, Totti kimin kankası?
Güzelsin.
Iy tırnak kirim. Bile senden daha güzel varoş. Neyse, sıra bende ayol, izle Emir. Ben Azra, on yedi yaşındayım. Bu ben. Çok güzelim. Bak Emir.
E işte.
Görüyor musun Sara? Emir beni beğendi. Yani şu an senin do grupta yerin yok. Senin yerinde olsam çıkardım.
Kıskandığını bu kadar dok belli etme. Bence Azra.
Senin gibi bir eziğimi kıskanacağım ha?
Tamam, kesin kavgayı.
Tamam o zaman. Bana join olun. Squid Game girelim.
Herkes olur der.
Hadi gel güzelim.
Beni kurtardığın için o teşekkürler Emir.
Rica ederim bebeğim, her zaman.
Aa.
Hoop.